Merhabalar, yeni bir Almanca dersiyle birlikteyiz. Bu dersimizde aus prepozisyonunu yani ön ekini birlikte inceliyoruz. Den anlamı, dan anlamı veya içinden gibi anlamlara geliyor. Türkçe bunu açıklayacak olursak, Berlin'den geliyorum. Evet, bir şehrin içinden çıkıyoruz. Berlin'den geliyorum, Paris'ten geliyorum veya bu masa tahtadan yapılmış. Masanın yapıldığı malzemeyi belirtmek için e, aus prepozisyonunu kullanıyoruz yine. Şişe camdan yapılmıştır. Örneğin bu alıntı ünlü bir kitaptan veya ünlü bir yazardan, ünlü bir siyasetçiden derken alıntının o kişiden kaynaklandığını söylüyoruz. Veya davranışımızın sebebini bunu korkudan yaptım veya sevgiden, aşktan dolayı yaptım derken yine aus prepozisyonunu kullanmış oluyoruz. Prepozisyonun konusunu Türkçe ana dilimize öğrendikten sonra şimdi Almancasına geçelim. Almanca edatlar Präpositionen, prepozisyonun ön ekler anlamında. En takısı aldığı için de çoğul oluyor. Prepozisyon ön ek. Präpositionen ön ekler Türkçesiyle, Türkçe gramatiğiyle edatlar anlamına geliyor. Bunlar az önce gördüğümüz üzere aus yani içinden demek, bei yanında, mit ile, seit den beri, dan beri, von bir şeyden çıkarken yine aynı şekilde gelirken, zu giderken, nach yine bir şeyden sonra gibi anlamlara gelir. Gegenüber karşısında gibi. Bunları tek bir kelimeyle bu şekilde özetlemek doğru değil. Her birinin dört beş farklı anlamı var. Teker teker ele alalım. Aus ile başlayalım. Bir yerden gelmek veya çıkmak anlamında demiştik. Ich komme aus der Türkei. Ben Türkiye'den geliyorum. Ben Türkiye'den çıkıp geldim anlamında. Ich komme aus der Türkei. Evet, kommen fiili gelmek. Peki die Türkei'di. Türkiye'nin artikeli die'di. Neden der Türkei oldu? Evet, az önce gördüğümüz sekiz prepozisyonun tamamı ama tamamı datif alan prepozisyonlar. Bunların hepsi datif alan prepozisyonlardı ve die artikelına sahip olan bir kelime datifte der olduğu için Ich komme aus der Türkei demiş olduk. İkinci örneğimize geçiyoruz. Aus bir yerden gelmek, bir yerden çıkmak anlamında. Bakın biz sinemadan geliyoruz demek istiyoruz. Wir kommen. Aus diyeceğiz. Sinema kapalı bir mekan, oradan çıkarken de aus prepozisyonunu kullanıyoruz. Wir kommen aus dem Kino. Neden dem oldu? Az önceki der olmuştu, şimdiki dem oldu. Çünkü das Kino. Das artikelına sahip olan bir kelime datifte dem olur. İşte akuzatif ve datif Almanca'nın bel kemiği olduğu için bakın bütün gramatiğe sirayet etmiş durumda. Wir kommen aus dem Kino. Biz sinemadan geliyoruz.
Almanca aus prepozisyonu birçok farklı anlamda kullanılabiliyor dedik. Bir yerden gelmek, bir yerden çıkmak anlamında. Örneğin, Sie ist gerade aus der Schule gekommen. Sie ist gerade aus der Schule gekommen. O az önce nereden geldi? Okuldan. Aus der Schule. Die Schule okul demek, artikelimiz, artikelimiz die. Die'ler de datifte der olduğu için, der olduğu için aus der Schule dedik. Kommen fiili gelmek, bunu geçmiş zamanda kullanırsak gekommen olarak Partizip zwei'da yazdığımızı bir kez daha hatırlayalım. Evet, bir yerden gelmek dedik veya bir yerden çıkmak. Die Kinder, çocuklar, bakın çoğul. Die Kinder laufen aus dem Haus. Çocuklar evden koşarak çıkıyor. Die Kinder laufen aus dem Haus. Nereden? Das Haus'tan. Yani artikelimiz das. Das olduğu için de datifte dem olacak. Das'lar dem oluyordu. Dolayısıyla aus dem Haus yazmış olduk. Laufen fiili neydi peki? Laufen koşmak. Yine rennen fiili de kullanılabilir. Rennen de aynı anlama gelen bir fiil. Geldik aus prepozisyonunun ikinci farklı anlamına. İlki neydi? Bir yerden çıkmak, bir yerden gelmek anlamında şehir, ülke olarak kullanıyorduk. Burada da aynı şekilde bir ülkeden, bir şehirden, bir bölgeden gelirken aus kullanırız. Örneğin şehirlerden. Kommst du aus Berlin? Berlin'den mi geliyorsun? Fiil başa geldi. Kommen fiili. Dolayısıyla soru cümlesi oldu. Kommst du aus Berlin? Herhangi bir artikel kullanmıyoruz şehirler yazılırken. Kommst du aus Berlin, kommst du aus İstanbul, kommst du aus Ankara gibi. Ama ülkeleri söylerken sadece ve sadece artikeli olmayan ülkelerde artikel kullanmıyoruz ama artikeli varsa ona mutlaka datif kuralını uyguluyoruz. Örneğin Libanon. Libanon'un görüldüğü üzere artikeli var. Der Libanon yani Lübnan veya die Ukraine, die Schweiz, İsviçre gibi, die Türkei gibi. Sie ist aus dem Libanon, o Lübnan'dan. Yani onun kaynağını belirtiyoruz. O hangi ülkeden? Lübnan'dan. Evet, ülke, şehir belirtirken aus kullanıyoruz. Mein Vater ist aus Deutschland.
Deutschland yani Almanya'nın artikeli olmadığı için herhangi bir ek almasına gerek yok. Direkt aus diyoruz, sonuna da ülkeyi yazıyoruz. Mein Vater, benim babam, ist. Yani neredendir? Almanya'dandır. Mein Vater ist aus Deutschland. Mein Vater ist aus Frankreich, Fransa'dan. Bu şekilde artikeli yoksa problem yok demektir. Der Vater olduğu için de mein Vater yazmış olduk. Evet, yaygın kullanılan bir başka anlamına geçelim. Üçüncü anlamımız bir malzeme belirtirken masanın yapıldığı malzeme, bardağın yapıldığı malzeme, plastikten mi, ahşaptan mı, bunu söylerken den yapılmıştır. Bu malzeme den yapılmıştır. Örneğin, der Tisch ist aus Holz. Masa tahtadan, ahşaptan yapılmış. Der Tisch ist aus Holz. Der Tisch masa demek. Aus Holz derken tahtadan, oradaki dan ekini aus prepozisyonu, aus ön eki vermiş oluyor. Veya diese Flasche ist aus Glas. Diese Flasche, die Flasche şişe demek. Diese Flasche dersek belirtmiş oluyoruz. Yani bu şişe. Diese Flasche ist aus Glas. Bu şişe glastan yapılmış. Glas ne demek? Camdan yapılmıştır. Aus Glas derken camdan anlamı katmış oluyoruz. Üçüncü anlamımız ne demiştik? Bir malzeme belirtirken yapıldığı malzemenin ham maddesini söylerken den yapılmıştır. Örneğin ceket deridendir. Die Jacke ist aus Leder. Die Jacke, artikelimiz die, ceket demek. Die Jacke, J harfleri, Türkçedeki J harfleri yot olarak okunuyordu. Die Jacke. Ist ise bildiğiniz üzere sein fiilinin üçüncü tekil şahısıdır anlamı katıyor. Ceket deridendir. Leder deri anlamına geliyordu. Üçüncü anlamımız, evet, devam ediyoruz. Malzeme belirtmek, den yapılmıştır anlamını katmak istiyoruz. Çorba, die Suppe, çorba ist aus frischem Gemüse. Çorba taze sebzeden yapılmıştır. Das Gemüse olduğu için burada frisch kelimesinin yani taze kelimesinin sonuna, sıfatın sonuna em takısı ekliyoruz. Sebebi ise aus prepozisyonu her zaman datif yapıyordu. Die Suppe ist aus frischem Gemüse. Çorba taze sebzeden yapılmıştır. Geldik bir farklı anlama. Dördüncü anlamımız bir şeyin kaynağını belirtirken aus prepozisyonunu yine kullanıyoruz. Bir şeyin kaynağını. Örneğin das Zitat. Zitat alıntı demek. Ünlü bir söz demek. Das Zitat Ist aus einem bekannten Buch. Bekannt, tanınmış, ünlü demek. Das Buch, kitap demek. Aus einem bekannten Buch, alıntı, ünlü bir kitaptan demiş olduk. Burada dikkat etmemiz gereken şey aus prepozisyonu her zaman datif yapar. Diese Idee, bu düşünce, die Idee düşünce demek. Diese Idee derken bu düşünce, şu an üzerinde konuştuğumuz düşünce. Die Idee stammt aus einem alten Film. Stammen fiili kaynaklanmak demek, kaynağı demek. Stammen kaynaklanmak. Bu fikir eski bir filmden kaynaklanıyor. Yani oradan geliyor, düşünce oradan geliyor, oradan kaynaklanıyor. Der Film olduğu için de einem Film demiş olduk. Burada da datifi görüyorsunuz zaten. Bir şeyin kaynağını belirttik. Bir şeyin kaynağını belirtirken datif alan aus ön ekini yani prepozisyonunu kullanıyoruz. Ben bunu internetten öğrendim. Nereden? İnternetten. Oradaki ten ekini aus ile veriyoruz. Ich habe das aus dem Internet gelernt. Ich habe das, buradaki das artikel olan das değil, bu, şu, o anlamına gelen das. Ben bunu aus dem Internet yani internetten lernen fiili öğrenmek, gelernt geçmiş zamanda kullanırken Partizip zwei yaptığımız kullanım şekli. Evet, bir şeyin kaynağını belirtirken dedik aus prepozisyonu kullanılır ve her zaman datif alır. Sie hat die Information aus der Zeitung. Bilgiyi internetten aldı. Sie hat, onun var. Nesi var? Die Information, bilgisi var. Nereden? Aus der Zeitung. Yani die Zeitung sonu ung ile biten bütün kelimelerin artikeli die'dir. Die Zeitung. Evet, gazeteden die Zeitung, aus der Zeitung dersek datif yapmış oluruz ve gazeteden anlamı katmış oluruz. Ve geldik aus prepozisyonun bir diğer farklı anlamına, duyguyu, sebebini belirtirken yine aus kullanıyoruz. Er handelt aus Liebe. O aşktan dolayı hareket ediyor. Evet, er handelt aus Liebe. Aus Liebe derken sevgiden, aşktan demiş oluyoruz. Handeln fiili ise davranmak. Yukarıdaki bilgiler bir önceki cümleden kalmış Information Zeitung kelimeleri, onu görmezden gelelim. Geldik duygu ve sebep belirtmeye.
Sie hilft, helfen fiili yardım etmek. Sie hilft üçüncü tekil şahsa göre çekimlenmiş hali. Aus Freundschaft. Freund arkadaş demek. Freundschaft arkadaşlık. O arkadaşlıktan yardım ediyor. Sie hilft, helfen fiili yardım etmek. Arkadaşlıktan yardım ediyor. Evet, helfen fiili yardım etmek, aus Freundschaft arkadaşlıktan. Die Freundschaft sonu schaft ile bitenlerin hepsinin artikelinin die olduğunu biliyoruz. Duygu belirteceğiz veya sebep belirteceğiz. O zaman aus prepozisyonu tam da uygun bir prepozisyon. Ich habe das gemacht. Ben bunu yaptım. Ama neyden dolayı yaptım? Aus Angst, korkudan yaptım. Ich habe das aus Angst gemacht. Machen fiili yapmak, geçmiş zamanda ise gemacht olarak yazılıyor. Bunu korkudan yaptım. Ich habe das aus Angst gemacht. Buradaki das artikel olan das değil demiştik. Bu, şu, o anlamına gelen bir kelime. O zaman aus prepozisyonun son anlamına geçmiş olalım ve aus prepozisyonu ile ilgili olan dersimizi bitirelim. Yani bir grubun içinden çıkarken, bir gruptan seçim, ayırma gibi bir şeyler yaparken aus kullanıyoruz. O sınıftan seçildi. Nereden seçildi? Sınıftan. Aus der Klasse. Die Klasse sınıf demek. Aus der Klasse dersek sınıftan seçildi. Er wurde aus der Klasse gewählt. Wählen fiili seçmek. Dedik ve videomuzun sonuna geldik. Almanca öğrenmeye karar verdiniz ve nereden başlayacağınızı bilmiyorsunuz. Sağlam bir temel atmak istiyorsunuz. O zaman kesinlikle bizimle iletişime geçmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Yeni bir A bir başlangıç kursumuz on altı Haziran'da başlayacak. Kurslarımıza göstermiş olduğunuz yoğun ilgiden dolayı öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Ocak ayında başladığımız kurs serüvenimize şu an beşinci bir kursla devam ediyoruz. Haftanın üç günü pazartesi, çarşamba ve cuma günleri derslerimiz olacak. Ders dokümanları grubumuzun WhatsApp linki üzerinden haftalık olarak sizinle öncesinden paylaşılıyor. Tekrar etme, öncesinden çalışma imkanınız olacak. Dokümanlar piyasadaki yedi sekiz çok meşhur Alman kitaplarından, kurslarda gösterilen kitapların özeti şeklinde uzman arkadaşlarımızın hazırladığı ders dokümanları tam biz Türklerin öğrenme yapısına uygun şekilde hazırlanmış. Bunlar sizlere öncesinden paylaştırılıyor, gönderiliyor. Siz çalışıyorsunuz ve dersi o şekilde Zoom üzerinden akşam on dokuz gibi çalışan arkadaşların da katılabilmesi mümkün.
Kayıt linkini bu videonun açıklamalar kısmına bırakıyorum. Resimde gördüğünüz üzere, videoda gördüğünüz üzere adınızı, soyadınızı, yaşınızı yazıyorsunuz. Kesin kaydınızı bu şekilde gerçekleştirilmiş oluyorsunuz. Görüşmek üzere diyorum. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.